Gel bakayım, konuğumuz gelsin.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Ne konuşacağım çok merak ediyorum.
Ya ne at sen bağ at. Biz sevdiğimize taş atarız. Sevmediğimize toprak atarız.
Gel kaynatalım kardeş. Bugün de buraya geldi kaynatalım, kim kimle kaynatıyor. Allah şimdi erkeğe erkek olarak yaratmış, kadını kadın olarak yaratmış. Kadın çocuk doğuruyor. Kadın çocuk doğuruyor. Bir insan çocuğu nasıl doğuruyor? Bir insan içinde sen çocuk doğurabilir misin? Ama kadın da çocuk doğurur Allah tarafından. Peki bir insan, bir kadın içinde çocuk insan çıkar mı? Çıkmaz. Mesela benim içimden sen çıkar mısın? Kadınların içinden nasıl insan çıkıyor?
Ee, yani?
Sen beni kandıramaz. L G B T üyeydin, çöpçü değildin, niye beni kandırdın? Adama seni kandırıyor, seni kandırıyor. Altındağ'daki, Doğantepe, Hüseyin Gazi'deki gay çöpçü çıktı. Sen çöpçün dedin, o çöpçü çıktı. Ben açıklama yapınca ikna oldun mu bana?
Hiç beni boşa getirmeye çalışma.
Oğlum sus, bir dur. Bir sus lan. Bir adam beş lirayla kandırır, elli lira sikerim. Bir insan içinde erkek çıkar mı? Normal olarak nasıl çıkıyor? Allah'ın sayesinde çıkıyor. Rüşvet, torpil, adam kayırma, zina, küfür. Nereden yolumu bulurum? Bana vermeyin, beni bozar ya.
Aynısını Sikender Bey'e söyledim. Seni gördüğünde bozulur dedim. Yok dedi, sen sen git ona de ki ben onu görmek isteyeyim.
Şoktayım şu an. Vallahi şoktayım.
He, üstümüş.
Bak. üç yüzü verse anasını sikeyim, Kars'a kadar giderim.
Vallahi billahi.